Selam Ahkâm Masası'nın kusursuz takipçileri ve sizler de hoş geldiniz müstakbel takipçiler. Yani videoyu severseniz abone olursunuz sonuçta herhalde, değil mi? Aksi ayıp olur çünkü. Kalpler kırılmasın, her saniye abone sayısı takip eden yüreklere sular serpilsin. E hayatta bayram olsun zaten. Niye olmuyor ben orayı hiç anlamıyorum. Anlaşılan o ki İstanbullu Gelin gibi muhteşem bir işin pek düşkünü değilsiniz. Peki, Bihter Pixi bu ha kırgın. Neyse ki bende dizi bitmez. Fakat sürekli yaprak dökümü gerçekten konuşamayız. Biraz yardımcı olun arkadaşlar. Yorumlara öneri bekliyorum. Bu iki arkadaşı toksik ilişki gurmesinde anmasak bu format eksik yarım kalırdı. E, eksik bırakmamak için Kızılcık Şerbeti'ne hızla dönüyoruz. Kızılcık Şerbeti'nin bir toksik ilişki menbaı oluşu yollarımızın sürekli buraya çıkmasına neden oluyor. Ama bugünkü tercihimi en toksik olandan yana kullandım. Abdullah ve Pembe'nin Allah'ım verme tipi ilişkisini konuşacağız. Son derece trajik bulduğum bir ilişki bu ikisinin arasındaki. Hani bari birinin keyfi yerinde olsun istiyor insan her şeye rağmen. Yok, olamıyor. Uygun bulundukları için evlenmişler, uygun bir hayat yaşamışlar, uygun miktarda çocuk yapmışlar, uygun miktardan biraz fazla samimiyet kurmamışlar. Falan filan. Uygun bu ilişki için anahtar kelime. Aşk yok, sevgi tartışmalı, tutku hak getire ama çok uygunlar. Hani şunları söylerken bile içim sıkıldı, ruhum çığlıklar attı. Benim için bir ilişki tam olarak ne olmamalı sorusunun cevabı işte tam olarak bu aile. Günlük gündemler dışında konuşacak hiçbir şeyleri kalmamış. Bakmayın ailede her gün bir skandal oluyor, bu evlilik için çok iyi. Gündem değişiyor, böyle sohbet için alanlar açılıyor böyle olunca. Çok rica ediyorum, Ünal ailesinin evinde bir hafta kaldığınızı düşünsenize, bir hayal edin. Afakanlar basmıyor mu size de? İkisi de pek kendini tanımadan ve evlilikten beklentisini bilemeden evlenmiş. Aslında temel sorun da tam olarak bu. Ben erken evliliklerde zaten bir irkiliyorum arkadaşlar. Mutlu olan yok mu? Var. Ben daha iyi durumda mıyım? Hiç sanmıyorum. Ama yine de yaş ya da süre açısından bir erkenlik işin içine girince ürküyorum, ne yalan söyleyeyim. Bu tanışmadan evlenmek işi de biraz sorunlu geliyor bana. Biz sevip de mi evlendik diyenlere bir şey diyemiyorum. Sonuçta ben herhangi bir şekilde evlenmiş değilim. Doğrusu da odur belki. Ama sanki naber nasılsından ve evlilik kriterlerinin paylaşımından ileri gitmemiş bir ilişki için evlilik, aynı eve girmek, bunlar biraz iddialı. Yani çok tesadüfi değil mi? Pembe ile Abdullah iyi idare etmiş ama. Gerçekten sevgi, saygı ilişkiyi gayet iyi götürmüş baktığınızda. Duygular kışkırtmasa işler yine yolundaymış zaten. Alev'e kadar sorun yok. Hoş gerçi Ünal Holding'de çalışan kadın bile yok. Adam Fatih evlenmese akraba olmayan bir kadını görebilecek gibi de değil. Fatih aileyi adeta yeni bir türle tanıştırıyor. Aşık olmaya müsait bekar kadın. Bu yılların ardından gördüğü ilk kadın Abdullah Bey'in tüm dengelerini yerinden oynatıyor. Alev de Alev ateş tabii. Müjde Uzman aşırı güzel değil mi ya? Çok beğeniyorum, bayılıyorum. Ama tabii mesele güzellik meselesi değil. Yüzeysel kalmıyoruz. Hayatını arzu ettiği gibi yaşamak konusunda bir model Alev. Her şeyi bilen Abdullah Bey'in bilmediği tek konunun uzmanı yani. Bu zıt kutuplar elbette birbirini çeker. Yoluna çıkanı da ezer geçer.
Alev'in karakterinin her bir parçası Apo için son derece yeni. Alev bir keşif alanına dönüşüyor. Tabii ki Alev için de aynı şey geçerli. Abdullah ilişkiler konusunda doktora yapmış sayılabilecek kadar tecrübeli Alev için yepyeni bir tür. Büyük bir merak eşlik ediyor bu tanışmaya. E, insanın başına da ne gelirse meraktan gelir zaten, bunu biliyorsunuz. Yine de Pembe Hanım'a üzüleceğiz tabii ki. Abdullah Beyciğim kendisine hayatını yaşama, aşkı tanıma fırsatı tanımayı uygun görüyor. Tamam, ben buna karşı bile sayılmam. Ama Pembe'ye ne olacak hocam? Pembe'nin aşkı tanıma fırsatı ne olacak? Çiftlerin ayrılmasıyla ilgili hiçbir sorunum yok. Ama ihanetle var. Hadi onu da sineye çekeyim. Hayatta da çekmişliğim olmuştu maalesef. Ama Apocuğum, bu her şey neden sana hak da Pembe'ye günah? Pembe'nin tekrar bir hayat kurup Apo'suz ne yapacağını bulması pek mümkün görünmüyor. Yani dizi içinde mümkün görünmüyor. Elbette gönlüm Pembe'nin bu yaştan sonra kendini tanımasını, aşkı da tatmasını isterdim. Benim tarafım bu şekilde. Ama Pembe'nin tüm bir hayatı ömrü vefa etseydi de bunun olamayacağının açık bir kanıtı. Ayrılmayı beceremeyen Abdullah Bey Alev'le de doğru dürüst bir şey yaşayamadı. Bunun tek sebebi Alev'in vefatı değil. Abdullah bunu zaten yapamayacaktı. Bu kabiliyet, bu kapasite, bu duygu, bu bilinç yoktu arkadaşlar. Adamda bunların hiçbiri yoktu. Apo'yu görüyorsunuz. Jest yapmayı biliyor. Pahalı hediyeyi çözüyor. Ama yine de insanın kalbine dokunması zor. Kibirli bir kere. Aşk bu kadar kibir sevmez. Yazın bunu kenara. Çok önemli bir laf ettim bence. Pembe Hanım'a çok sinirlendim. Hiç az sinirlenmedim. Kimse merak etmesin. Ama hayatının aşk kısmı o kadar eksik ki üzülmemem de imkansız. Biz Pembe ile birlikte ne istediğini bir gün bile düşünmeye fırsatı olamamış bir kadının ne istediğini bulanları seyretmesini izliyoruz. Kadını sevin sevmeyin ama bunu kabul edin ne olur. Abdullah'ı evde tutmaya çalışırken onu eve geri alırken hayatın ona yazdığı bir rolü oynuyor sadece. Abdullah'ın olmadığı bir hayatı bilmiyor, bilmeye cesareti de yok. Bu üzücü. Abdullah Bey de az trajik bir noktada değil bu arada. O da ufak ufak cesaret etmiş olsa da kaç yıl sonra bu cesareti gösterdiğini çocukların boyuna bakarak anlayabiliriz. Yine de ihanet değil Abdullah Bey, o kadar uzun boylu değil. Gerçi Pembe de boşamıyor adamı ama. Ben süreç nasıl oluyor tam bilemiyorum. Yani o istemiyor diye boşanma iptal değildir ama herhalde değil mi? Yani garip olur biraz. Abdullah ve Pembe'nin ilişkisi toksik evet ama çok da üzücü bir taraftan. Evliliği karşısındaki kişinin tüm haklarına sahip olmak olarak algılıyorlar. Öyle olunca da sonuçlar biraz belli oluyor uzaktan bakınca. İkisinin ebeveynliğine de bir ara değinmek isterim ama bu toksik ilişki gurmesi bölümü, o yüzden şimdilik iptal. Bu ilişki toksiklikle müjdelenmiş sevgili dostlar. Başı, ortası, sonu herhangi bir yeri normal değil. Gerçekte var olmayan bir mecburiyeti ayaklarında sürüklemiş durmuşlar. Bilemiyorum, evlilik buysa biz bekarlıktan devam. Toksik ilişki gurmesi için biçilmiş kaftan bir çifti ağırladık bugün. Aslında özgür olmadan, birey olarak var olmadan mutlu bir ilişki yaşanamayacağının birer kanıtı gibiler. Yani yine gören gözler için bazı dersler var. Abdullah ve Pembe'nin birbirine mecbur bırakılmadıkları mutlu bir hayatları olsun isterdim ama. Pembe Hanım'ın heyecanlı aşık bir versiyonunu da görmek çok isterdim. Ne yalan söyleyeyim, hoşuma çok giderdi. Bir sonraki videoya kadar aşık olmanın abartılmış bir şey olmadığını, kalbinizin sesini dinlerken mevcut hayatınızı buna göre organize etmeniz gerektiğini, çünkü bir romantik komedide yaşamadığınızı unutmayın. Ahkâm Masası sundu.